Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anneler Günü için bir çiçek buketi hazırlıyoruz. Burada başka eski yaptıklarımızdan artan kağıtlarımız var. Burada yeşil kağıdım, makasım, yapıştırıcım ve kırmızı kağıdım, peçetem var arkadaşlar. İlk önce katlıyorum ikiye arkadaşlar kağıdımı. Katladım arkadaşlar. Şimdi onu şu düzeltiyorum arkadaşlar. Bozuk olan yerlerini. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi onları keseceğim diğer tarafından. Evet arkadaşlar kestim. Şimdi biraz içeriden kağıdımı yapıştıracağım. İlk önce açıyorum. Arkadaşlar şimdi yapıştırıyorum. Şimdi biraz içeride kalacak şekilde kağıtlar yapıştıracağım.
Ayır bir tane.
Arkadaşlar. Şöyle.
Tutmamı ister misin?
Evet. Çok
Hı, oldu. Biraz içeriden olacak şekilde yapıştırıyoruz arkadaşlar. Şurasını da biraz daha düzeltelim.
tamam.
Bu şekilde yapıştırdık.
Evet arkadaşlar yapıştırdık biz şimdi.
Şimdi buradan rulo yapacağız.
Tamam. Arkadaşlar şimdi annemin dediği gibi luloyu yapacağım. Çiçeğin bu sapı olacak. Evet arkadaşlar şimdi katlamaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar katladım. Bu şekilde katladım arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar çiçeklerimizin sapları hazır. Şimdi çiçeklerimi yapıştırarak koyacağım arkadaşlar. Şimdi bunu sıkıştırarak kapatmak istiyorum. Şimdi koyuyorum arkadaşlar bu köşeye. Şimdi bir tane sarıyla başlamak istiyorum. Onları bağlayacağım. Ve çiçek olacaklar arkadaşlar. Çok güzel olacaklar. Bence şöyle şöyle katlıyorum arkadaşlar. Şimdi yapıştıracağım.
Yapıştırmak için yapıştırıcımı sürüyorum. Arkadaşlar şimdi çiçeğime yapıştıracağım. Şurasına şu şekilde yapıştırdım arkadaşlar. Bakın. Şöyle biraz bastırıyorum. Arkadaşlar şimdi öbürlerini yapacağım. Şimdi ben maviden yapmak istiyorum. Evet arkadaşlar, çiçeğimi hazırladım. Şimdi onları buketlerime yapıştıracağım. İlk önce sarıdan başlayacağım arkadaşlar. Ya öbür rengimi de aşağı yapıştıracağım. Güzel görünsün arkadaşlar. Yanında olursa aynı renkler yan yana olsun olmaz istemezsiniz değil mi arkadaşlar? Şunu da şuraya yapıştıracağım arkadaşlar. Sarının yanına yapıştıracağım. Şimdi turuncuyu yapıştıracağım. Yapıştırıyorum şimdi şuraya arkadaşlar. Şurada güzel olacak bence turuncu. Şimdi ben bir tane de pembeden yapıştıracağım. Pembe çok olmamış. Pembeyi en üstte yapıştırmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yapıştırmadım. Al. Arkadaşlar şimdi bir tane öbür pembemi de birazcık onun uzağına yapıştıracağım. Şöyle. Onu buraya.
Çevir buketini tatlım. Yapıştırmadığın yerlere yapıştır.
Şuraya yapıştırıyorum arkadaşlar pembe buketimi de. Arkadaşlar şimdi bunu yapıştıracağım. Diğer turuncu çiçeğimiz çok güzel oldu gerçekten. Şuradan sarıyı yapacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle sürüyorum. Şimdi onu da buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Şöyle maviyi de şu şekilde yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, çiçeklerimiz bitti ve çiçeklerimizi yapıştırdım. Evet arkadaşlar, çiçeklerimi yapıştırdım. Şimdi onları süslemek için bir tane peçetemle onu koyacağım arkadaşlar. Şöyle güzel bir şekilde açıyorum. Şöyle elime şurasını koyuyorum.
Evet arkadaşlar, buketim hazır. Şimdi onu lastiğe geçireceğim. Bundan annemden yardım isteyeceğim arkadaşlar. Anneciğim, yardımıma gelir misin?
Tabii ki Yağmurcuğum. Sen de geçirebilirdin. Arkadaşlar peçeteyle güzel bir görüntü versin diye, buket görüntüsü versin diye peçeteyle süslemek istedik biz.
Evet.
Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Peçetemiz çıkmasın diye de lastikle geçirdik. İşte buketimiz hazır. Al Yağmurcuğum.
Evet arkadaşlar, bakın. Evet arkadaşlar, buketimiz hazır. Bakın. Çok güzel oldu. Siz de anneler gününde annelerinize böyle şeyler yapıp hediye edebilirsiniz. Arkadaşlar, tüm annelerinizin anneler günü kutlu olsun. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.